Bu sana daha çok uyar.
Beni infaz mı edeceksiniz ha?
Henüz o şerefe nail olmadın Çiyan.
Ah! Ah! Vurma! Vurma, vurma!
Konuş lan. Benim damarıma basma. Otomatik yumruk atma mekanizmam devreye girerse şaftın kayar ha.
Hayda hey. Hayda hey. Hayda hey. Hey hey ya. Hayda. Hayda hey.
Bu sefer dur diyen bir Serdar Yüzbaşı yok lan. Yok lan yok. Lan! Ulan hayatta büyük laf etmeyeceksin lan. İşte şimdi ödeştik lan. Hiç mi utanma yok lan? Seni öldürmek için öteki taraftan özel siparişle geldim lan şerefsiz. Şerefsizler. Öldünüz lan siz. Öldünüz lan siz. Öldünüz. Hayır ne demek lan?
Bırak beni! Ah! Ah! Yapma! Ah! Ah! Yapma! Ben esirim! Savaş esirim, yapma!
Hiç bırakır mıyım lan şerefsiz?
Ah!
Bağır ulan. Bağır ulan. Bağır. Daha çok bağır. Dağlar inlesin. Şehit ettiğin Mehmetçikler duysun haykırışını. Bağır. Köpek soyu.
Lan! Geberteyim mi lan seni? He? Ulan kansız! Çocuk seni sırtında taşıdı lan!
Yapma, yapma. Bak esire böyle davranamazsın. Ya ben savaş esiriyim ya.
Lan it! Savaş karşıtısın ha? Barış güvercinisin ha? Kan çıksın istemiyorsun ha? Seni iki yüzlü aşağılık soysuz! Lan! Senin gibi pislikler olmaz olsun lan! Hayvan gibi derini yüzü post yapacağım lan senin! Ha?
Yapma. Yapma kurban olayım yapma. Yapma.
Celil, ne yapıyorsun? He? Dur, bırak.
Şerefsiz! Lan!
Hayda hey.
Geberteceğim ulan seni eşşoğlu eşek!
Hey.
Geberteceğim lan seni!
Hayda hey.
Ulan! Söyle nasıl geberteyim ulan? Söyle lan!
Yapma Kordon. Vurma yeter artık. Ne olur yeter.
Ulan sen çok can yaktın lan!
Şerefsiz!
Ben seni boğmaz mıyım lan şimdi? Ulan alayınızı gebertsem hırsımı alamam lan.
Hey hey ya hayda.
Celil, hırsını alamadın galiba.
Hayda.
Doktor, doktor dur. Bana bırak.
El buyur Kordon.
Ha, azgın boğalar gibisin ha. <laughs> Bak. Azgın boğa gibisin. Baba Kordon.
Gel lan sen de buraya. Kalk lan.
Oo, bu enerji ne Celil abi?
Ulan var ya. Ulan. Ulan keyfime değmeyin lan. Ulan baba olacağımı öğrendim ya. Bir sürü de çakal çıkıyor karşıma lan. Eceli gelen bana tosluyor arkadaş.
Yerinde olsam komutanın sorularına cevap verirdim.
La dikkat et.
Tam da senden elektrik almışken nefretimi kazanma Kordon.
Demek elektrik istiyorsun ha? Memnuniyetle Nazar.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Yapma lan!
Demek elektrik aldın benden ha? İyi o zaman biraz daha elektrik vereyim sana.
Yapma ne olur! Yapma! Bak, bak Kordon, hamileyim ben. Bebeğimi öldüreceksin.
Seni ithal fare seni. Ulan sen bu milleti, bu devleti sahipsiz mi sandın lan?
Serdar! Serdar! Kordonu getirin.
Çok önemli tabii. Daha yeni baba olmuştu lan. Daha yeni baba olmuştu. İt! Oğlu oldu lan. Oğlu oldu. Daha yüzünü bile görmedi. Şerefsiz! Ulan en mutlu günüydü lan. Daha yeni oğlu oldu lan. Daha yüzünü bile görmedi lan. Ben size ne yapmam ki lan? Ha? Ne yapmam lan? Ne yapmam lan? Ne yapmam? Ne yapmam? Ne yapmam? Bak lan. Bak. Bu şehitlerin kanı yerde kalır mı lan? Ha? Bu bayrak iner mi lan? Ha? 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 Ne yapmam lan? Ne yapmam lan? Ne yapmam? Ne yapmam?
Komutanım.
Ne yapmam? Ne yapmam?
Komutanım yeter.
Bırak Şahin!
Komutanım yeter.
Bırak!
Bırakın.
Bırak Şahin, bırak!
Paniklemeyeceksin aslanım. Paniklersen ölürsün.